Merhaba arkadaşlar, Mavi 44 kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Emin Beyhan. YouTube kanalımdaki bu videoda uçurtma nasıl yapılır adlı bir çalışma yapacağız. Bildiğiniz üzere bu pandemi günde, bu yasak günlerinde canımız çok sıkılıyor. Bunun için ben de şöyle bir içerik sundum. Uçurtma nasıl yapacağız diye. Ben de uzun zamandır, hatta neredeyse hiç yapmadım diyebilirim yani uçurtma. O yüzden hadi video geçelim. Arkadaşlar öncelikle size malzemeleri göstereyim. 3 tane çıta, bir tane ölçüm için mezura, bir tane çekiç, bir adet şöyle bir vida, çivi, bir tane kalem. Bu isteğe bağlı, ben bunu neden aldığımı bilmiyorum. Bir tane koli bandı, bir tane uçurtma ipi ve bir tane de uçurtmanın dış tarafını, yani yelken olacak kısım işte burası. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle arkadaşlar çıtamızın orta kısmını belirleyeceğiz. Belirledik. 3 tane çıtayı üst üste koyuyoruz. Tabi oranlarına bakıyoruz. Eşit olması lazım. İşaretlediğimiz çıtayı en üste koyuyoruz. Arkadaşlar burası çok önemli. Çiviyi buraya sağlam bir şekilde çakmamız lazım. Evet arkadaşlar, bunu çakmayı başardık. Şimdi normalde bunu yamultacaktık çekiç yardımıyla ama bu çok aşındığı için öyle yamultmaya çalışırsak kırılır yani çıta. Boşa gider yani. Onun yerine ben devam ediyorum işlemlerime. Evet, uçurtmamızın iskeleti tamam.
Şimdi bunun etrafını güzelce bir sarmalayalım. Evet arkadaşlar, İpimiz bayağı uzun olduğu için dediğim gibi ben ilk defa neredeyse uçurtma yapacağım. Yani bu ilk tecrübem olacak. O yüzden birazcık farklı olacak benim uçurtmam. O yüzden birazcık hatalarımı maruz görün. Malum evdeyiz. Hiç spor falan da yapmıyoruz. Zaten benim spor yaptığım yoktu. Öyle biraz hamlaşmışız. Zaten birazcık da kilo var. Birazcık kendimize çeki düzen verelim. Yani bu da bir uğraştır yani. Hep ders ders yani nereye kadar? Birazcık kafamızı dağıtmamız lazım yani. Bu sporla olabilir. Bu böyle farklı içeriklerle olabilir. Farklı farklı deneyler olabilir. Bu tür yapım aşamalı olan içerikleri bana yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Yani başka ne tür böyle şeyler yapabiliriz. Benim kafamda birkaç içerik var daha doğrusu. Yalnız sizin de bana desteğiniz gerekiyor. Bunun için bana yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Belirtmeyi unutmayın kesinlikle. Yani ısrarla belirtin diyorum yani. Yoksa yani evet, bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şimdi gelelim diğer kısma. Evet arkadaşlar, uçurtmamızın iskeletini oluşturduk. Uçurtmamızın iskeletini oluşturduk. Şimdi diğer kısım, bu köşeleri 0,5 santimetrelik bir uzaklıkla çentik atmamız gerekiyor. Onu da hemen yapalım. Şöyle ayarlayalım.
Evet arkadaşlar, iskeletimizin kenarları işaretlendi. Şimdi gelelim deşme kısmına. Evet arkadaşlar, çentiklerimizi attık. Şimdi ipimizi bağlamaya başlayabiliriz. Bunu ayarlamamız lazım dengeli olması için. Şimdi buraya sağlam bir kör düğüm atıyoruz.
Galiba sağlam oldu. Evet arkadaşlar, buraya sağlam bir kör düğüm attık. Şimdi buradan merkezi olan uzaklığı hesaplamamız lazım. Şöyle. Buradan da tekrar köşeyi hesaplamamız lazım. Bu uzunluğu hiçbir şekilde bozmamamız lazım. Buradan şuraya bir düğüm atalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu buradan keselim. Düğüm atmamız lazım yine aynı şekilde. Yine sağlam bir düğüm atmamız lazım. Çünkü rüzgar uçmaması için. Herhalde sağlam olmuştur. Buradan bıraktığımız ipi de daha sonra naylonu yapıştırdıktan sonra böyle birleştireceğiz üçünü. Şurada bir üçgen olacak. Şöyle. Bir dakika. Şöyle yeni ölçelim. Bunu da merkezden uzaklıklarını ölçelim. Şöyle bir şey olacak. Şöyle buradan birleşecek. Uçurtmamız böyle uçacak. Bizim ipimiz buradan aşağıdan tutacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdilik naylonumuzu koymaya vakti geldi. Bu bayağı bir büyük bir poşet mi desem, naylon mu desem. Arkadaşlar normalde bu taraf üst olacak. Yani biz bu tarafı göreceğiz. O yüzden bunu ters çeviriyorum. Bu taraf gökyüzüne dönük olacak. Şimdi ölçümüzü alalım. Ona göre fazlalıkları keseceğiz. Hatta kesmeye de başlayabiliriz. Şu ipleri şuraya. Tamam, burası oldu galiba. Aynen. Tamamdır. Tamamdır.
Aramızda küçükken belki kitap katlayanınız olmuştur. Ondan farksız diye düşünüyorum ben. Kitap katlamayı da hiç beceremezdim ben. Koy bandımızı alalım. Evet arkadaşlar, ilk yeri bantladık. Burayı ilk önce bir sağlamlaştırayım. Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi tek yapmamız gereken bu iplerin hepsini bu tarafta bağlamak. Çünkü bu taraf bize dönük olan yer. Şuraya bir delik açmamız lazım ki şuradaki ipi bu taraftan yüzümüze döndürelim. Evet, şöyle bir delik açtık. Evet, şuradan alalım.
Şimdi bunu buradan çıkardığımıza göre burayı sağlam bir bantlamamız lazım. Son bir defa şöyle bir sağlamlaştırmaya çalışayım. Evet, tamamdır. Şimdi tekrar ölçmemize gelirsek şöyle bir şey oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi ölçümüzü aldık. Şuradan. Bunu buradan bağlayacağız. Şöyle bir bağlama şekli düşünüyorum. Tamam. Tamamdır. Şimdi kuyruğumuz için bir başlangıç kısmı ekliyoruz. Çünkü uçurtmamız bayağı büyük gerçekten. Bu da bu kilit noktasının hemen karşısındaki kenar olması lazım. Yani bu iki köşenin karşısındaki iki köşe olması lazım. Yani aynı çıta üzerinde olması lazım şöyle. Şuraya denizci düğümü diyeceğim ama denizci düğümünü <laughs> bilmiyorum. Artık hangi denizciden bahsediyorsak. Şöyle bir körtme atmaya çalışalım. Az daha boşa düğümleniyordu. Evet. Tuttuk, yakaladık orayı. Evet. Şöyle. Tekrardan. Evet, tekrardan düğüm yapmaya başlayalım.
Şimdi arkadaşlar biz bunu neden yaptık biliyor musunuz? Şimdi uçurtmamız böyle uçacak ya. Şöyle tutacağız. Buradan da kuyruğumuz arkadan sallanmaya çalışıyor. Şunu şöyle koyayım. Şöyle bir büyük bir üçgen düşünün arkadaşlar. Üçgenin sonunda şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlar, püskülleri hazırladık. Pek belli olmuyor şeffaf olduğu için ama şimdi bağlamaya başlayabiliriz. Şuradan ipe bağlıyoruz arkadaşlar kuyruğa. Uçurtmamızın kuyruğuna. İlk bağlamamızı yaptık. Şöyle daha net olacağını düşünüyorum. Böyle böyle bağlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Uçurtmamızın kuyruğunu bitirmek üzereyiz. Çok az bir şey kaldı. Şöyle. Video çok uzun olacaktı. O yüzden kamerayı durdurup buradan başladık. Evet arkadaşlar, son rötuşları yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, uçurtmamızın kuyruğu da tamamlanmış durumda. Şöyle göstereyim size. Burada uçurtmamızın ipi. Buradan ipimizi bağlayacağız ya da buradan. Burası kuyruğumuz. Bayağı, bayağı bir uzun. Şu an gösterme imkanım nasıl gözüküyor bilmiyorum ama şöyle göstereyim işte size. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Daha farklı içerikler için de aşağıdan yorumlar kısmından bana ifade edebilirsiniz. Arkadaşlar bir sonraki videoda bu uçurtmayı uçurmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.